Geldiniz. Yeniden bir bölümde karşınızdayım.
Neresi lan Mehmet burası?
<laughs>
Yalnız benim buraya götürmemem lazım seni. Orada şeyler var.
Evet, orada bayağı action olur.
Action değil ya. Ee, adını söyle. Nöbetçiler var.
Ah, bekçi diyecektim ben de. Onlar mı vardı var diyecektim. diyecektim.
Şurayı unuttururuz. Buradan da yukarı gideriz. Alanı da nereye verdi?
Bekçi oldu, ak- bekçi oldu aklıma gelmedi de.
Of.
Üf. Bir araç buluruz ya.
Üf harbiden üf.
Bekçinin adı aklıma gelmedi de hani senin de o dedi, hep dediğin şey vardı bir tane bir ara. Onlar orası diye düşünüyorum sen öyle deyince. Onlar var deyince.
Aynen nöbetçiler. Coin bulursan biriktir baboli, tamam mı?
Biliyorum, her zaman biriktireceğim ya. Bir de Bacon bulunca ben hep biriktiriyorum Bacon oldu haritalarda.
Aynen. Yoksa işimiz var bu demektir.
Niye almıyor ya?
Ee, M P beş geliştirilebilir şeyi çıktı bana. Ne diyorlar ona? Özel. Yeni mi? Bilmem neymiş işte öyle bir şey.
Bilmiyorum da. Nasıl olmuş sevgi olması almamışsın.
Şeyden ee, bak burada dört x var kanka.
Güzel. Oraya bakarım birazdan.
üç tane dört x var burada.
İki tutamak var bir tane hemen balkonda. İşine yararsa alırsın.
Tamam bir dakika. dört x'i aldım.
Şeyden e, senin C S G O'da kasalar falan ha, satmıştı demiştin değil mi Mete? Ben de kanka o-
Yok hepsini satmadı diye biliyorum. Heh.
on beş dolarlık falan filan kasalar masalar çıktı.
Oo mis gibi.
Onları bir sattım. yüz dolar yaptım. Sonra şeyden kıyafetler falan aldım. Dota'dan
İyiymiş. Kanka kıyafetleri alacağın oyun alsan daha mantıklı değil mi?
falan filan.
Gerçekten hep P U B G oynadığın için bir şey fark etmiyor. Ya da Dota iki.
Ya ben oyunlar yatırım gibi düşünüyorum.
Counter... Hah,
O sekiz x alırım.
anladım. Şeye niye bulaşmadın?
Tamam.
Counter'a tekrar.
Yo ara ara oynuyorum ya.
Ha. Benim de çağır.
Giriyorum iki üç iki üç el atıyorum.
Ben de ben de girebilirim bir iki el.
Oyun. A- Aynen aynen. Zaten fazlası kaldırmıyor artık.
İşte aynen.
Unutmuşum lan.
Unutmayı farklı et. İnsanlar çok kötü. Hem çok fazla şey olsun. E, hile olsun. Çok hile var diyorlar çünkü oyunda. Zaten biz de görüyoruz neler olduğunu. Sen anlıyorsun da ben anlayamıyorum.
Bak görmüyor musun? Şeyde e, P U B G'de bile var. Raporladıklarımın çoğu ya on kişi on kişiyi raporluyorsam yedi sekiz tanesini işte bir iki gün uzaklaştırıyorlar.
Var tabii olmaz mı?
iki üç gün. Aynı adamı bir daha görüyorum. Bir daha raporluyorum. Bu sefer şey oluyor.
İşte bak onu diyorum. Aynı adamı görüyorsun.
Hesabını komple banlıyorlar.
Aynı adamı görüyorsun. Bir şey fark etmiyor. Veya gidiyor başka adamlar hile yapıyor. Ama yarısı hile yapsa, yarısı gitse, yarısı gelse hile yapsa yine aynı şey yani. Yine hileli oyun yani. Bir şey fark etmiyor. Mesela Diablo ikide hile yok. Bug tarzı şeyler var ama hile yok yani.
Hayırlısı olsun.
Yani mis. Fallout'ta da yok. Ona daha farklı şeyler yapıyorsun. Mod yapıyorsun. O da hile sayılmıyor.
Bak biri acil kurtarmaya açtı gidiyor. Biz gidebilecek mi? Az sonra.
Aa, mini mi lan bu?
Bak burada mini var, alacaksan işaretledim.
Mini aldım şimdi.
altı x dürbün var burada işaretimde.
Okey, altı x'i de alırım. Nerede işareti? Geliyorum. Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor diyeceğim de kaçıyor. Ama onu orada iyi görmüşsün ha.
Keşke şey yapsalar. Bu silahların yanına kurşunları da yazsa. Hani iki yazıyor ya, silah gösteriyor. Solunda veya orasında burasında sayısı da yazsa kurşunun.
Yazıyor. otuz otuz yazıyor zaten hepsinde.
Hayır hayır, eline aldığında değil. Haritanın yönü var ya sol taraf.
Yerde de yazıyor ki.
Haritanın solundaki yerden diyorum.
Ha o kadar olur mu lan öyle şey?
Olur tabii, niye olmasın?
Ya, çok koyduğun şeyi çıkar.
Bir şey bir şey çıkmaz. Ben şey arıyorum. Mermi arıyorum. Burada şey var.
Hangisinden?
Şeye işte ya söyleyeceğim dur. Ee, üç mm, on mm'lik.
Dokuzluk mu?
dokuzluk muydu? On, bakayım.
dokuz milim.
Bakamıyorum ki dokuz mm evet.
Vardı bir yerde.
Hep on mm'le karıştırıyorum ya.
Ha burada var. Burada var.
Bol, bolca arıyorum, geliyorum. Hadi bir şey.
Bir yerde daha gördüm de işaret edeceğim.
Burada da burada da buldum.
Ha işte. Alan geldi.
Yanlış yaptık ya. Bunu yapmış.
Kit durumun ne alemde?
Kit durumu mu? Bir. <laughs> Ben kit bulamıyorum bu oyunda. Öyle bir sıkıntı yaşıyorum yani çok.
Bir mi? Bir dünya var lan, nasıl görmedim?
Aynen. İşte görmüyorum. Bulamıyorum.
Alana çok uzak, araç bulmamız lazım. Senin şey e, çantan var mı diyecektim. Ne o? Sinyal bozucu.
Eh, benim de çantam var. Sinyal bulucu yok ama. Bulursan haber ver.
Araç bulmamız lazım. Önce bir araç.
Ben de araç arayacağım.
Gel bana doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Terse doğru gitme. Bir yerden bulacağız artık.
Tamam geliyorum.
Terse doğru gidiyor. Bak buraya
Aynen işte ha- haritaya çok geç bakıyorum.
iki, iki, iki tane kit koydum. İşaretimle al onları.
Eyvallah geliyorum.
Yolu görsek bulacağız da. Yol şurası mı acaba? İşaretimle bak, sarıda kitler önünde.
Aldım aldım. İki tane mi vardı? Üç tane mi vardı? Üç tane oldu bende kit.
Bir tane attım. Sanki burası yol. Ulan bu kadar da göt bir yalan atmaz ki arkadaş. Ne yapalım?
Mahvoldum ben ya mahvoldum. Aracı olabildiğince hızlı bulmam lazım yoksa işim çok zor. Ben de bakayım bari etrafa.
Var araç buldum.
Güzel vardır bulunması lazım artık. Beni alma. Sen ben geliyorum. Yol yok buralarda. Yalan oluruz.
Şimdilik nasıl gideceğiz? Haritayı büyüteceğiz.
Ha ha alan şey orada mı? Okey.
Karşıya bakacağım sen gelene kadar. Belki bir şeyler çıkar.
Oo, güzel araştırmışsın.
Alan. Alan.
İyi, ben de arada şeye basıyorum. Şimdi çat diye koyuyorlarmış onu hileleri kafadan güm diye.
Seviye üç çanta var burada.
Seviye üç mü? Eyvallah. Sende ne var çanta?
Evet. Şimdi cam basıyorum ben. Sen de aracı in, cam bas.
Ben de sis bombası yok, ben de basıyorum. Ben de sis bombası yok ya, ta- tekrarlıyorum.
Sen de bas. Bandaj. Sis bombasını ne yapacaksın ki sen?
Var mı sis bombası var? E ne yapacağım abi? Tabii ki bir, bir tane olsa işe yaramıyor.
Şimdi bandaj attım, bandaj attım, bandaj attım, bandajı al.
İki tane. Ben de aldım bandajı.
Bak,
Alacağım pardon dur. Ben de şey yapıyorum. Bandaj basıyorum.
tamam, bastın mı?
Basıyorum bandaj. Sonuncuyu bas.
Bagajda attım sekiz tane.
Tamam alacağım şimdi onu bekle. Aldım.
Bizim buraya yetişmemiz mucize. Bakalım mucize yaratabilecek miyiz?
Bir ara sana Mete'nin çektiği bir video var. Ta böyle iki binlerde çekmiş ama ne zaman tam bilmiyorum. iki bin küsür mü? iki bin on mu? iki binlerin başı herhalde veya ortası. O videoyu atayım sana bulup. Çok güzel ya. Şey böyle mesela C Z'de geziyoruz tamam mı? C Z biliyor musun? Kolonizon.
Bilmiyorum.
İnsanları bir beraber P V P yaptıkları yerler tamam mı? Ve zor oluyor orası. Orada moblar da var. Moblardan işte iyi şeyler düşebiliyor orada kasanlar. Neyse işte millete kapışıyoruz tamam mı?
Hangi oyun için konuşuyorsun?
Knight Online. Orada
Ha. Ananı sokayım. Nereye yani? Tüh.
işte klasik bir de benim canım içinden geçti.
Kit bas, kit.
Git basıyorum da basamıyorum. İnmem lazım. Bir dakika.
Araba durunca basabilirsin.
Basmadı.
Buga girdim lan. Uyuz oldum.
Arkaya, arkaya gitmem lazım. O bug değil.
Ağrı kesici attım. Onları da alabilirsin.
Tamam. Sağ ol.
Abi bu arabaya öyle bir ta- tank gibi mübarek sanki ya. Biz neredeyiz? Ebesin nikahındayız.
<laughs> LoL.
Ne diyeyim ki başka? Baksana şurada bile
Sen böyle sen böyle içeri girince hep başımıza bir şey geliyor zaten de. Neyse orta oyunda tuzu biberi bu yani. Bilgisayar başında mı olacaksın sürekli? Bir anda
ne gibi içeri girince. Lan alana o kadar ters vereceğini nereden bileyim ben?
oğlum yapacak bir şey yok. Ben de bir sırada çay veriyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Benim de başıma bir şeyler geliyor yani.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Değil mi?
Hayırlısı olsun. Şimdi soru şu.
Peki ben öbür taraftan televizyonda görür artık.
Dağdan, dağdan açılacağız Yulin'den. Ananı satayım. Bu ne biçim harita lan?
Aa bak araç var orada galiba. Neyse sen devam et.
Benzinimiz var.
Aynen. O benzin tamamen yeter bize.
Adamlar çatışıyor.
Daha alandan çıkamamışlar demek ki.
Biz Survivor gibi oynadığımız için yaşam mücadelesi, baksana şerefsiz arabaya.
Ama araç kullanmak böyle her türlü oyunda böyle problemli.
Hayır hayır, bu araçta sıkıntı var canım. Ben aha ha sıçtık, nereye gideceğiz? Sağla açılayıp.
Ben sana oyun aldım diyecektim bir tane. Çocuklar için araba yarışı aldım diyecektim. Onu sana göstermeyi unuttum.
Çok güzel.
Need for Speed aldım. Şey e, söyleyecektim. G H S T yazıyor biliyor musun Need for Speed? Tamam, şimdi yarrağı yedik işte.
Bandajı yok mu?
Var bir şeyler de. Bandaj var da.
Hadi bit be şerefsizim.
Annem geldi. Heh. Annem merdiveni istiyor. Hızlıca gidip gidip getireceğim.
Tamam. Tamam sen bak oraya.
Tamam. Geldim Eyypü. Geldim.
Ya oyun araç gibi senin ben sülaleni. Aşama kaçtayız? Aşama üçteyiz. Galiba yırttık mı lan?
Yırttık bence. Aa, ne oldu lan? Ben tuşlarla atlamadım ya.
Niye araçtan atladın?
Tuşlara basarken bir şey oldu ya.
Arkadaş.
İçeri elektrik var. Cam basıyordum.
Efe'ye bastın atladın.
Ya işte düzeltecektim. F yerine, V yerine F'ye bas.
Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam. Şey canın var mı? E, kitin var mı?
Var var. Var var. İki tane.
Önce şey bas. E, bandaj bas. Adamlar geliyor.
Tamam.
Anasını.
Pardon ya.
Fulle canını arabaya atla hemen.
Tamam fullüyorum, kaçacağız.
Hemen.
Aa, ben değil. Sen.
Bırak bırak. Ya bıraksana şu aracı.
Bırakamadım ki.
Geçmiş olsun. Birader. Bazen ben de yaptım. Yapıyorum. Ya, istemsizce oluyor bazen böyle.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Şey Mert hoş geldin Rick. Lurksin sağ ol. Can'ın kardeşi geldi. Beatboxçı.
Ay ananı avradını ya.
İyi ama birazcık kurtardık ya. Aşama üç daha bir de.
Arabayı sallıyoruz, sövüyoruz ama bu arabayla iyi
Aynen. İyi dayandı ve iyi geldik ve benzin de hala var yani.
geldik. Ya bu nasıl bir nasıl bir mühendislik yapımı bu araç ya?
Ya kanka normal araba yarışı oluyor işte.
Blanco.
Şeyde P U B G'de ne oluyorsa
Adam M iki yüz kırk dokuzda tarıyor. Oh.
kanka vallahi yani araba yarışlarından araba yarışlarından daha rahat kullanırız ben bunu.
Buraya kafa atacağım.
Ben sana söyleyeyim yani. Araba yarışlarında olsa hiç gidemeyiz. Oraya buraya.
Tamam Mehmet. Araba yarışı, dikkatli ol kendine.
Ben sustum.
Şimdi bir pozisyon alacağım ama nereye ne pozisyon alacağım ben de bilmiyorum ki. Oh, oradan da araç süzülüyor sağ taraf solumuzda.
Alan olan bizi şey oldu zaten görmüşsünüz.
Adamlar geliyor, silahını al, hazır al.
Tamam.
Bir yerde cover yapacağım.
Okey tahmin ettim zaten. Şurada inenler var ileriden.
Geri çık biraz. Dikkatli ol, o lavuklar. Açını değiştirmeye çalış.
Değiştireyim mi?
Şurada ibneler. Oh, iki taneyi de benden.
Helal. Ya abi benim
Ben bir can basayım. Öyle ortada durma. Ağacın arkasında dur.
ya benim mouse'un ön tuşu şey yapıyormuş abi. V'ye basıyormuş. Yani öyle anla. Deminden beri onunla sıkıntı yaşıyorum.
Nasıl bir şey oluyor ya?
Ya mouse'u hani hızlandırıyor başlatıyoruz ya.
Allah.
Hızlandırma tuşu V, V tuşu olmuş.
Bunu hiç bilmiyorum. Anlamadım dediğinden bir şey ama. Olur.
Ya bak şimdi. V tuşuna bas.
Tamam şimdi konuşmayalım kanka.
Tamam tamam.
Gerek yok şu an. Takıldın V'ye, boş ver. Oyununu oyna.
Ama oyunu şey yapıyor, bozuyor.
Onu ayarlayacaksın. Nasıl ayarlayacaksın bilmiyorum dediğinden hiçbir şey.
Ben de bilmiyorum da tutuş ayarlarından yapacağım yani.
Anlamadım.
İçten görünüşü mouse'un ucuyla yapıyor. Uç tuşuyla. Ben de klavyeye çarpınca bu oluyor görüntü. Ben buradaydım işte beni buradan çıkarttın.
Efendim anne. Kanka bir yemeğe kaçarım ben oyundan sonra. Tamam mı?
Tamam ben de şey kaçarım. Bir P P P ikiye kaçarım. Diablo ikiye yani.
Şu önümüzde dağda biri var mı acaba ya? Yerimiz fena değil ilk son aşama için ama.
Hmm. O zaman or- orada adamlar var. Hmm.
Şuradan araba geliyor, araç geliyor şuradan. Devam ediyor böyle.
Üstten de geliyor. Saklan saklan saklan.
Bizi, bizi araya alacaklar. Oh, arka arka gidiyor.
Bu zırhlı araç.
Oh, bayağı patlama oldu. Adam şurada, şuradalar.
Mehmet arkamıza dikkat. O dediğim kup geliyor. Araç geliyor. Allah'ına kurban lan senin. Adamlar şurada.
Sen sıktığım yerleri görmüşsündür.
Temiz iki tane keklik var. Araba getirmişler bize.
<laughs>
Kanka araca bin. yirmi saniyemiz var. Aşama beş. Bu alan bizi kok kökler. Bırak şimdi loot'u.
Tamam.
Loot'u bırak. Loot'u bırak. Araca bin.
Bıraktım bıraktım geldim. Gelemedim. Can aldım neyse ki can şeyleri. Evet, beş yaşında bizi bayağı bir kökler yani.
Arkamızda jip var. Silahını al.
Tamam. Katan benim elimde.
Bu ne lan? Bunları bizi takip ediyor Mehmet. Orada mısın lan?
Buradayım buradayım. İ- İzliyorum.
Oh, bunlar da kardeşim helikopter dedi bize.
Şurada da birileri var. Orada da yarı canı kaldı aracın.
Burada da biri var Eyyüp.
Mehmet her yerde adam, <laughs> adam var, duramıyor.
<laughs> on altı kişi var dışarıda. Burada da biri. Dedi. Ha orada birileri varmış.
Mehmet sıksana oğlum şu adamlara. Ha? Kardeşim benim.
Ama ben dışarı çıkınca kafama bana sıkacaklar.
Araba patlayacak, dikkat.
Yerim çok kötü. Araba sıkarlarsa.
Bomba yok mu lan başka?
Of.
İbnini attı bana bomba şerefsiz.
Of. Bana da ne attılar.
Dikkatli ol.
Çok fena attılar.
Vay orospucu, kaldır Mehmet beni, kaldır.
Kaldıracağım en azından idare eder. Bir daha atacaklar da. Bombayı yiyeceğiz şimdi. Ah araba da patlıyor galiba, yok.
Silahına davran sonra. Geldi geldi geldi.
Ulan.
Sikeyim balını senin ya. Şerefsiz köpek. Ulan var ya.
Ne yapıyoruz, bırakıyoruz mu?
Ön kamerasına bakayım da bunda bir hile var mı? Hmm. Evet. Neyse. Güzel oyundu.
Bırakıyoruz mu? Eyyüp.
Kanka ben söyle kardeşim.
Gidiyor mu? Tamam tamam. Gidiyor mu yemeğe sen?
Ben ye- yemeğe geçiyorum ben. Tamam mı? Yine akşam bizimkilerle oyunu atarsak yazarım.
Tamam hadi bay bay.
Ekip denk gelirse.
Sen yaz, ben belki gelirim. Belki gelirim. Zaten ekip olur sizin.
Tamam.
Ben de yalan olurum.
Tamam.
Hadi bay bay.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz. YouTube görüşürüz. Pubg YouTube.